Herkese merhaba. A Y T geometrinin o korkulan konularından birine, geometrik dönüşümlere dalıyoruz bugün. Ama durun, hemen gözünüz korkmasın. O karmaşık formülleri falan bir kenara bırakacağız ve aslında bu konunun ne kadar mantıklı, hatta ne kadar basit olduğunu beraber göreceğiz.
Evet, aynen ekranda gördüğünüz gibi o tuhaf formülü unutun gitsin. Ciddiyim, size o formülleri unutturacak çok daha sezgisel, çok daha pratik bir yol göstereceğim. Yani bu konuyu artık ezberlemek yok, gerçekten anlamak var. Hazır mısınız? Süper. Hadi o zaman başlayalım.
Bakın, her şeyin temelinde sadece üç basit hareket var. Öteleme, yansıma ve döndürme. Bunları böyle karmaşık matematiksel işlemler gibi düşünmeyin. Yok yok, bunlar aslında günlük hayattan bildiğimiz çok basit fiziksel eylemler. Hadi olaya bir de böyle bakalım.
İlk olarak öteleme. Bu nedir biliyor musunuz? Bir nesneyi alıp olduğu gibi hiç bozmadan başka bir yere kaydırmak. İşte bu kadar. Şeklin üzerindeki her bir nokta hepsi birden aynı yönde ve aynı mesafede hareket ediyor. Ne dönüyor, ne takla atıyor, hiçbir şey yok. Sadece dümdüz bir kaydırma.
Mesela diyelim ki bir A virgül X, Y noktamız var. Bunu sağa doğru K birim, yukarı doğru da H birim öteledik. Yeni koordinatlar ne olur? Çok basit. Sadece X'e K'yı, Y'ye de H'yi ekliyoruz. Yani bildiğiniz toplama işlemi. Bunda korkacak, karmaşık hiçbir şey yok, değil mi?
Peki gelelim yansımaya. Bu da bildiğimiz takla atma hareketi aslında. Şöyle hayal edin, bir nesneyi bir çizgi üzerinden hop diye katlıyorsunuz, tam bir ayna görüntüsü oluşuyor. Buradaki kilit nokta ne? Şeklin yönü tersine dönüyor. Bu önemli.
Ve son olarak döndürme. Bu da adından belli zaten. Bir nesneyi sabit bir nokta etrafında çeviriyoruz. Tıpkı bir pergelin ucunun kağıt üzerinde dönmesi gibi düşünün. Merkez noktasına olan uzaklık asla değişmez. Şekil sadece o merkez etrafında şöyle bir tur atıyor, o kadar.
Tamam, şimdi öteleme ve yansıma. Bunlar kulağa gayet basit geliyor, değil mi? Ama biliyorum, asıl mesele o değil. Hepimizin korkulu rüyası. Özellikle döndürme işlemlerinde karşımıza çıkan o, o korkunç formüller.
İşte geldi. O meşhur formül. Kosinüsler, sinüsler, parantezler. Bunu gördüğünüz an tamam ben bu konuyu yapamam dediğinizi duyar gibiyim. İşte öğrencilerin en büyük kabusu tam olarak bu ifade.
Peki, soru şu. Her soruda bu trigonometrik canavarla boğuşmak zorunda mıyız gerçekten? Cevabım çok net, kesinlikle hayır. Şimdi size işin sırrını, o formülsüz yolu göstereceğim.
Şimdi asıl olaya geliyoruz. Formüllere falan hiç bulaşmadan uzman hocaların kullandığı o pratik mantığa dayalı usta işi çözüm tekniklerine bakacağız. Hazır olun.
Alın size tipik bir sınav sorusu. Normal şartlarda ne yapmanız beklenir? Az önce gördüğümüz o korkunç formülü kullanmanız. Ama biz ne yapacağız? Çok daha şık, çok daha akıllıca bir yol izleyeceğiz. İşte size iki adımlık sihirli bir yöntem. Pozitif yönde doksan derece döndürmek mi istiyorsunuz? bir. Koordinatların yerini değiştirin. iki. Yeni oluşan birinci koordinatın, yani apsisin, işaretini değiştirin. Bitti. Bu kadar basit. Ne kosinüs var ne sinüs. Tertemiz. Peki ya şu soru tipi? Bir noktanın başka bir noktaya göre yansıması. Çok sık çıkar karşımıza. Bunun için de o bildiğimiz orta nokta formülünü kullanıp uzun uzun denklem çözmeye falan hiç gerek yok. Bakın şimdi, bu sezgisel yol inanılmaz pratik. Formülle falan uğraşmıyoruz, sadece artış miktarına bakıyoruz. Apsise bakalım, birden üçe ne olmuş? iki artmış. O zaman yansıma için bir iki daha arttırıyoruz, oldu mu sana beş. Şimdi ordinata bakalım, ikiden eksi beşe ne olmuş? yedi azalmış. E bir yedi daha azaltalım o zaman ne oldu? Eksi on iki. Gördünüz mü? Tık diye çıktı cevap, hem de hiç denklem çözmeden. Hadi şimdi bir tık daha zor bir yansıma sorusuyla bu basit kuralların ne kadar güçlü olduğunu görelim. Mesela y eşittir eksi x doğrusuna göre yansımayı nasıl alırız? Bakın, en sık karşımıza çıkan yansımalar için bu kurallar resmen hayat kurtarır. Mesela y eşittir x doğrusu mu dedi? Sadece koordinatların yerini değiştirin, bitti. Orijin mi dedi? Sadece işaretleri değiştirin. Peki bizim sorumuzdaki y eşittir eksi x doğrusu için kural ne? Hem yerlerini hem de işaretlerini değiştiriyoruz. Yani eksi üçe eksi altı noktası ne oluyor? Hop, altıya üç haline geliyor. Bu kuralları bilmek var ya, sınavlarda size öyle bir hız kazandırır ki inanamazsınız. İyi de bütün bu öğrendiğimiz şeyler, bu soyut matematik, gerçek hayatta ne işe yarıyor ki? Sadece sınav sorularını çözmek için mi var bütün bunlar? Aslında cevap çok daha güzel. Bu basit kurallar, etrafımızda gördüğümüz o kadar çok güzelliğin temelini oluşturuyor ki. İşte TED İstanbul Koleji'nin bu projesi konunun özünü o kadar güzel yakalamış ki. Sınav problemlerini çözmekle yaratıcı işler yapmak arasındaki köprüyü tam olarak bu fikir kuruyor işte. Bu yaklaşımın nasıl çalıştığını şimdi daha net göreceğiz. Şöyle düşünün, küçücük basit bir motif alıyorsunuz, sonra ona az önce öğrendiğimiz o üç temel hareketi yani ötelemeyi, yansımayı ve döndürmeyi tekrar tekrar uyguluyorsunuz. Ortaya neler çıkabilir ki? İşte büyük resim bu. Soldaki gibi tek bir basit şekil, öğrendiğimiz o basit kurallarla sağdaki gibi göz alıcı, estetik bir desene dönüşebiliyor. Yani bu kurallar aslında inanılmaz bir karmaşıklığın ve sanatın ta kendisi yapı taşları.
Ve bu dönüşümler gerçekten her yerde. Şöyle bir düşünün. Bir kar tanesinin o mükemmel simetrisi, camilerdeki o muhteşem çini desenleri, anneannemizin evindeki o geleneksel halının motifleri, hatta oynadığınız bilgisayar oyunlarındaki grafikler. Her yerde. Aslında biz her gün bu geometrik harikalarla iç içe yaşıyoruz farkında bile olmadan.
Artık bu konunun arkasındaki o basit mantığı ve pratik yöntemleri siz de biliyorsunuz. Artık o formüllere ihtiyacınız yok. Şimdi size son bir soru. Bir dahaki sefere bir halı desenine, bir mimari detaya ya da ne bileyim bir kumaş motifine baktığınızda orada hangi ötelemeleri, hangi yansımaları, hangi döndürmeleri göreceksiniz? Bundan sonra etrafınıza bir de bu gözle bakın, olur mu?